Herkese tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yeni ve güncel bir personel alım ilanımızı inceleyeceğiz. Bu personel alım ilanımızı Hazine ve Maliye Bakanlığı gerçekleştiriyor. Toplamda 400 personel alımı gerçekleşecek. Mali Hizmetler Uzman Yardımcılığı sınavına girmek için bazı şartlar var değerli dostlar. Onlardan size bahsedeceğim. O şartlara geçmeden önce bu veya buna benzer memur alımları, memur atamaları, işkur ilanları hakkında anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomuzda yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Destek olmak adına değerli dostlar. Şimdi isterseniz hemen ilanımıza geçelim. Hazine ve Maliye Bakanlığı gerçekleştiriyor dedik. Mali Hizmetler Uzman Yardımcılığı sınavı olacak. Toplamda 400 personel alımı gerçekleşecek. ÖSYM tarafından yapılacak bir sınav değerli dostlar. Tabi bu sınava girmek için şurada 4. maddede belirtilen özellikle bu maddeyi, şartı sizlerle paylaşmak istiyorum. ÖSYM tarafından 2021 veya 2022 yıllarında yapılan Kamu Personeli Seçme Sınavı kpss P48 puan türünden en az 75 puan veya üzerinde bir puan almış olma şartınız var. 75 puanı olmayan adaylar bu sınava başvuramıyor değerli dostlar. Tabi bu sınava başvurmak için bazı bölüm şartları da aranıyor. Mali Hizmetler Uzman Yardımcılığı sınavı olduğu için İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinin bölümleri genellikle burada baz alınmış. Hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültelerinden veya bunlara denkliği yetkili makamlarca kabul edilen yurt içi veya yurt dışında öğretim kurumlarından mezun olma şartı var değerli dostlar. Burada yaş şartı olarak 35 yaşını doldurmamış olma şartı var. Sınav ücretlerini ÖSYM'nin internet sayfasında veya mobil uygulamalarında yer alan ödemeler alanından kredi kartı veya bank kart ile ÖSYM adına yatırmış olma şartınız var. Sınava başvuru işlemlerinin eksiksiz bir şekilde tamamlamış olma şartınız var değerli dostlar. Ben bu ön başvuru kısmını da sizlerle göstereceğim. Bu başvuru kılavuzunu da değerli dostlar videonun alt kısmında bırakacağım. Siz detaylıca izlemek, incelemek isterseniz oradan bulabilirsiniz. Sınava Ön başvurular 27 Ekim 2 Kasım tarihleri arasında yapılacak. ÖSYM tarafından elektronik ortamda yapılacak. 400 personel alımı gerçekleşecek. Videonun başında da söylediğimiz gibi ön başvuru sonucu sıralamaya giren adayların nihai başvuruları 10-16 Kasım tarihleri arasında ÖSYM başvuru merkezi aracılığıyla veya mobil uygulamalardan veya bireysel olarak internet aracılığıyla elektronik ortamda alınacaktır. Bu tarihler arasında ÖSYM başvurusunu yapmayan adaylar için geç başvuru günü 22 Kasım 2022 tarihi olacaktır. Ama 22 Kasım tarihine bırakmayın değerli dostlar bu sınava katılmak istiyorsanız. Sınavın tarihi, yeri ve başlama saatine gelecek olursak yazılı sınav ÖSYM tarafından 18 Aralık 2022 Pazar günü Ankara'da yapılacak. Sınav 10 çeyrekte başlayacak ve 90 dakika sürecek. Adaylar saat 10'dan sonra sınav binalarına alınmayacak. Tüm ÖSYM sınavlarında olduğu gibi değerli dostlar. Sınavda adaylara her bir konu grubu itibariyle 15'er soru olmak üzere toplamda 60 sorudan oluşan çoktan seçmeli iktisat, maliye, hukuk, muhasebe testleri uygulanacak. Testlerin konuları aşağıdaki belirtilen şekilde olacaktır denilmiş değerli dostlar. Burada ben sizlere bölümleri, dersleri belirtmek istiyorum. İktisat, maliye, hukuk, muhasebe gibi derslerden sorumlu tutulacaksınız değerli dostlar. Burada yazılı sınavın değerlendirilme kısmı var. Buraya da göz atmanızda fayda var. Buralara değinmeyeceğim ama dediğim gibi siz videonun altında buralara da bakmanıza yarar var. Şimdi sözlü sınav ve değerlendirilmesi, sözlü sınavın yeri, günü, saati ile sınava katılacakların listesi, yazılı sınav sonuçlarının açıklanmasından sonra bakanlığın resmi internet sitesinde ilan edilmek suretiyle duyurulur. Adayların sözlü sınava katılabilmeleri için yazılı sınav sonuçlarının açıklanmasını müteakip bakanlığın resmi internet sitesinde yer alan sözlü sınav başvuru formunu doldurmaları zorunludur. Sözlü sınav adayların sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade ve muhakeme gücü, liyakati, temsil kabiliyeti, davranış ve tepkilerin mesleğe uygunluğu, özgüveni, ikna kabiliyeti, inandırıcılığı, genel yetenek ve genel kültürü, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı yönlerinden değerlendirilecek ve puanlanacak değerli dostlar. Adaylar komisyon tarafından sözlü sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi 50 puan, diğerleri de belirtilmiş değerli dostlar. Buradan da bakabilirsiniz.
Dediğim gibi sınav sonucunun değerlendirmesi tercih ve yerleştirme kısmında birkaç maddeyi okumak istiyorum. Yazılı ve sözlü sınavda başarılı olan adayların özel yarışma sınavı puanı bu sınavlarda aldıkları puanların aritmetik ortalamasıdır. ÖSYM özel yarışma sınav puanı en yüksek olandan başlayarak adayların başarısı sırası tespit eder. Özel yarışma sınavının puanın eşitliği halinde yazılı sınav puanı yüksek olan adaylara, bunların da eşit olması halinde kpss puanı yüksek olan adaya öncelik verilir. Yazılı ve sözlü sınav sonucunda göre tercih yapmaya hak kazanan adaylar tercihlerini bakanlığın resmi internet sitesinde yer alan sınav başvuru tercih kılavuzunda belirtildiği şekilde yaparlar. Adaylar özel yarışma sınavındaki başarı sıraları ve yaptıkları tercihlere göre ÖSYM tarafından idarelere yerleştirilirler. Yerleştirilme yapılacak kamu idareleri, boş kadro ve pozisyon sayıları, tercih ve yerleştirme işlemleriyle diğer hususlar hakkında ayrıntılı açıklamalara bakanlığın resmi internet sitesinde yer alan sınav başvuru ve tercih kılavuzunda ulaşabileceklerdir. Sınava tabi itiraz edebilirsiniz. İtiraz gibi gerekli şeyler de burada belirtilmiş değerli dostlar. Diğer hususlar kısmına geçmeyeceğim. Değerli dostlar, bu dediğimiz gibi sizleri bilgilendirme videosu daha çok. Umarım sizlere yararlı olmuştur. Bu şartları taşıyorsanız başvurmanızda kesinlikle yarar var. Şimdiden başarılar diliyorum değerli dostlar. Buna benzer ilanlar hakkında anında bilgi sahibi olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.